Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Cloud Raiders bölümüyle karşınızdayım. E, <laughs> kekezledim neyse. E, bu yine kayıt dışında bazı e, bulut işaretleri falan yükselttim de görevler tamamladım. Bir tane de klana katıldım ve yeni şeyler açıldı. Onları alırız sizle. E, ilk önce şu duvarları yükseltelim. De şurada para gelsin yoksa bunlar gidecek. Şöyle alalım bunları. Yok bu değil. Şu. Hı. Şöyle neyse biz de bunu da toplayalım. Ya bu şu duvarlar yükseltmek ne zor işmiş ya. Şöyle hızlıca yükseltelim. Şuradan şöyle. Buradan. Yok, şuradan yükseltiyoruz. Tamam. Şunu da toplayalım. Şuradan şunu alalım. Hala var. Neyse şöyle bitmek üzere. Evet. Buradan yok bu. Evet. Şimdi şuraya duvar yerleştireceğiz. Onun için şunları biraz çekiyorum. Da yok, sen değil. Sen çekil aynen. Şu mayınları şöyle yerleştirelim. Bunun adı ne? Patlayıcı tuzağımış. Tamam. Yok siz değil. Sen gel, sen şuraya. Sen buraya, sen şuraya. Tamam, şuradan şöyle. Yok öyle değil. Şuradan şöyle. Neyse. Şöyle. Neyse hepsini alalım da yeni bir düzen yaparız olmazsa. E bölüm. Geçtik, bakalım ne verecek bize. Hadi. yedi akıncı, tamam güzel. Kullanırız. Hiçbir şey kalmadı galiba yükseltilecek. O zaman şunu basalım. Bir saat tamam. Şunları toplayalım şöyle. Daha bir şey yok. Şuradan o zaman biz bir mimardan yeni bir şey düzenleyelim. Şöyle hepsini kaldıralım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle şöyle sizi bir şöyle kapatalım. Evet.
Böyle güzel. Tamam. Ee, kaynaklardan sizler şöyle durun. Duvarlar şöyle kapatalım buralarda. Yok şöyle. Tamam. Şuradan da yok. Bir tarafa doğru olsun. Hayır şuradan. Ha, tamam. Şöyle şurada güzel. Sen şuraya gel. Şöyle ve tamam, duvar arttı. Evet. Şimdi sen şurada dur. Topların önünde. Sen de burada dur. Seni de buraya koyalım. Ordu kamp burada. Sen burada dur. Kaynaklardan sen şurada. Sen burada. Tamam. Şunu şöyle koyuyor muyuz? Şu mayını şöyle çekelim. Ee, sen burada dur. O zaman biz seni saralım. Evet. Sen burada dur ve bitti. Tamam. Kaydedelim. Bu güzel, evet. Ee, şimdi burada ne diyor? Kale yükselt. Tamam, onu yükselttik. Tamam, hot meydan diyelim bakalım. Evet. Bakalım. Evet. Mine o güzel oldu. Şuradan şöyle. Hepsi topa yığıldı ya. Şuradan şöyle vursak el alır mıyız? Güzel. Hadi git. E, o mükemmel oldu. Şuradan yok, siz gitmeyin yoksa sıkıntı olur. Sen oyalı onları. Şuradan şunlara vuralım. Şöyle tamam. Ya siz sıkıntı yapmayın ya. Hadi top alırsın sen onları. Tamam. Yok ya, yıldız alamazlar şu anda. Evet. Alamadılar. Biz kazandık. Kaç tane kaldı? Şunları yapalım. Üç tane oldu şu an. O zaman ekleyelim. Şuradan birlik yine yüksel alalım. Şuradan şöyle. Tamam. Şimdi saldıralım bakalım. <clears throat> Burasını alabilir miyiz? Yok. Burası bizden yüksek. Burayı alırız. Altın çok yok galiba burada. Evet. Burada da yok ama herhalde böyle olacak. dokuz yüz az. bin altı yüz az. yirmi sekiz bin mi? Güzel çıktı. Şimdi şuradan verelim hepsini. Altın alıp çıkacağım çünkü burada cesareti çok şey değil. Kasmaya başlamadım onun için. Kupa önemli değil şu anda. Kupa diyorum, cesaret önemli değil. Bu adam acaba oynuyor mu ya oyunu? Oynuyor galiba. Neyse tamam. Bu kadar yeter bize. dokuz bin beş yüz güzel. Fullendi zaten. Oradan yüksel dursun. Biz bir Hodri meydan daha diyelim. Hadi oğlum. Hodri meydan. Evet. Nereden? Yine aynı yerden geliyorsunuz. Evet. Siz sıkıntı yapmayın ya. Hadi. Ne başarımız açıldı ya. Bize al. Oha, şurası sıkıntı ya. Hı? Bu ne ya? Yeni bir şey mi? Şuradan şuraya vuralım. Yapma be. Sizden şöyle vuralım. Galiba kaybedeceğiz. Şuradan sizi alalım o zaman. Şuraya atalım. Hadi hızlı hızlı. Hadi hızlı gidin. Şuraya şöyle. Aldık galiba, öyle gözüküyor da. Şu büyük sıkıntı ya. Yapma be. Alırız gözüküyor. Bir tane gitti.
Vurun vurun. Sizin ben alacağım, merak etmeyin. Canlara ya şu kadar. Niye sen o kadar az vuruyorsun ya? Kaç vuruyorsun sen? Göz, göz, göz yirmi mi? Hadi be yani. Yanlış yere attım. Vurun siz, vurun vurun. Kaynak alabiliyor mu bunlar? Yok. Bir kişi daha gitti. E, ya bunlar ölene kadar. Yok ya, bu sürer bayağı. Bravo. Biz şuradan alalım şunu. Ordu yiğit. Bu ne? Başka bir oyuncuya saldır. Tamam, saldıralım. Şu inşaatçıyı almamız lazım ya. Bir inşaatçıdan başladık. Bu ne? Zaten kaynaklar full, sıkıntı olmayacak. Şuradan verelim hepsini. Şuradan şöyle. Tamamdır. Evet, bu da bitti. Kaç elmasımız oldu ya, bakmadım buna. Neyse bitsin bakarız. Kolay oldu. Kolay oldu da. <laughs> Sanki herkes böyle ya. Evet. Oynayayım. Ne oynuyorsunuz siz orada? Evet. Şuradan beş elmas daha lazım. Bize beş elmas daha lazım. Şu rezerv birliklerden alalım hepsini. Şuradan şuradan yerleştirelim. Okçu yerleştirelim. Şimdi orduda ne var? yedi iki yedi sekiz dokuz on üç dört beş. Şuradan dokuz on gerisine bakınca alalım. Tamamdır. Kaçtı? yirmi beş, tamam. Şuradan yok ya. Şu kaç kale yükseltiyoruz ya. Yok, hızlanamayız. O zaman biz bir desek mi? Diyelim bak. Dur. Şuradan gelecekleri için şu mayını şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi gelin bakalım. Evet.
Hadi sen alırsın onları. Evet, şöyle güzel oldu. Sizi şuradan vereyim. Yapmayın be. Şöyle. Yok ya. Tamam, gel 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 gel. Hepsinize birlikte vuralım bir tane. Gitmediler. Ha, tamam. Şöyle şuraya bir tane daha atalım. Ya sen neden bu kadar az vuruyorsun ya? Boss'a iki üç vurursun. Bunlara niye o kadar az? Ya az canlıya vursana gerizekalı top. Seni kim yönetiyor ya? Şöyle. Ya al onu öl öl öl. Al al öl öl öl. Hadi. Heh, güzel, tamam. Şimdi şunu şuradan alalım. Bir tane adam kalsın ya, o kuş vursun onu ya. Onun için seni de almam lazım. Güzel kız. Öyle nereye vuruyorsun sen? Öyle vurma bak. O, o bir oklan oklan orayı kıramazsın ama. Sen git bir yemek yap bize. Sen öl o zaman, sen bir öl. Hı, şöyle öl. İyi. Bu kuşu bekleyeceğiz ya. Hı, geldi. <laughs> Dolduralım sı yok. Elmas değil. Elmastan doldurmayacağız oyun. Sen bize ne yapmaya çalışıyorsun? Biz elmas biriktirmeye çalışıyoruz. Sen bize elmas ver diyorsun. Bu sefer Akıncı alalım. Şuradan Akıncı basalım. Bas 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 bas. Tamam, güzel. Şimdi ee, daha da üretemiyoruz ya. Neyse. Şu boss gelsin bakalım. Galiba bunu garanti kaybedeceğiz. Bakalım. Evet. Evet, kaybettik. Çok okçu yok diyeceğim de.
Şöyle atsak hepsine vurur mu? Vurmadı. O ne ya? Bir kişinin içinden o kadar okçu çıkar mı? Boss geldi, evet. Çok güzel. Boss öldürürüz de öbürleri sıkıntı ya. Şuradan sizi alalım ya. Siz çok sıkıntı yaptınız. Şu okçulara siz vurun. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Orası gitmesin, orası gitmesin. Hayır hayır. Hayır, o top gitmesin. Yapma, hayır. Akıncılar büyük Meo'yu al alıyor mu lan onları? Yok, alamadı. Top, hadi top. Hadi top. Çok güzel topsun sen, hadi. Hadi bir tanesini al yeter. Hadi bir tanesini al. Hadi hadi vur. Oy ben senin. Neyse, aldık onu. Hayır mı? Hmm. Büyük Memo. Sıradaki hedefim sensin Büyük Memo. Şuna vuramıyoruz. Yine sana vuruyoruz. Evet, şöyle vuralım sana. yirmi iki. Bir yıldız almayayım bari be. Tamam ya. Yine kazandık bunu. Bu belediyeyi alamayacaksın sen. Boşuna vurma ona. Vurma ona. Bak dört canın kaldı. Vurma ona sen. Bak hala vuruyor. Sen git hadi kuş gel. Kuş. Hı. Evet, güzel. Ödülümüzü ver bize. Bir elması ver bize, güzel. dört elmas kaldı. Şimdi bekle, biz geleceğiz oraya. Şimdi şuradan kaç? iki yüz elli. Şuraya biraz akıncı ekleyelim. Tamam. Şuradan okçu üretelim. Tamam. Tamam o zaman. Siz gelin bakalım. Şimdi biz size bakalım alabileceğiz mi? Defend Assault. Hadi bakalım siz al. Kaç kişi var orada? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hmm. Deneyelim bakalım alabileceğiz mi? Şimdi şunu kullanalım.
Alır mıyız? Yok, alamıyoruz. Evet, alamadık. Toplar bizi mahvetti ya. Neyse ben onu alırım. Bu da alamam. Alamayacağım onu. Sıkıntı ya. Neyse kırk altı. Şuradan elmas nasıl alacağız ya? üç dört lira. Keşke hesapta dört lira olsa ya. Neyse. Oradan bir şey de yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız ve devam etmek istiyor istiyorsanız izlemeye, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dileriz.